Âtiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz? Kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Âtiyi karanlık görüvermekle apıştın, esbabı elinden atarak ye'se yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan tek bir ışık olsun buluver, kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk! Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma, kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Seslerde vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar, uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Yok yok, hele azmindeki zincirleri bir kır, iş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma.